Ya bu Ronaldinho iyi topçu ha.
Ronaldinho ne ya? Ronaldo, Ronaldo. Bir de biraz daha kadınsı olacaksın. Kadınsı, kadınsı. Diyeceksin Ronaldo, Ronaldo ne kadar güzel bir topçu falan yapacaksın.
Ronaldo ne güzel bir
Adi solist oldu. Yapma, yapma. Allah aşkına yapma şunu ya. Ne gülüyorsun sen? Yok mu bir gelişme?
Yok.
Ne demek yok? O, ne yapıyorsun? Komik video mu izliyorsun sen?
Evet.
Evet mi? Gülüyor bir de sırıtıyor.
Abi şuna bak ya.
Arkadaş bir plana sadık kalın. Bu ne rahatlıktır ya. Of.
Oğlum ne rahatlığı, görmüyor musun halimizi?
Erdal abi gözünü seveyim bak konuştuğumuz gibi tamam mı? Burada kimseye bir şey çaktırmıyoruz. Ağzımızı açmıyoruz lütfen.
Aman tamam siz de iyice beni dangıl dungul konuşan bir patavatsız yaptınız ya.
Ha.
Rahat olun biraz, benden laf çıkmaz.
Ha tabii tabii hiç çıkmaz. Tamam geldi. Geldi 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 geldi.
Beyler hazırsanız gidelim.
Hadi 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 yürü yürü. Hadi.
Ee, niye çalışmıyor şimdi bu?
Ya hayda!
Ya ben söyledim size. Çalışmaz. Bu külüstürle gidilir mi? Bu kadar insan doluştunuz içine.
Hadi vurduralım bari bir şey yapalım ya.
Hadi iş başa düştü.
Ya ah ya İskender olacaktı şimdi. Ne güzel vurdururdu bu araba ya. Vallahi özledim adamı ya.
Hadi bir el at. Hadi. Sal, sal aşağı. Bak araba geliyor. Sağdan git, sağdan git kardeşim. Sağdan git kardeşim. Geç şuradan hadi. Park etti öne ya. İçin çekilsene.
Arkadaşım sen çeksene arabanı yoldan, koymuşsun at gibi buraya.
Aa, Mecnun.
Taksimi çağırdı bir acaba?
Sen, sen geliyor musun?
Geliyor musun ne demek ya? Babamı kaçırmaya gidiyorsun. Saçma sapan planlar ve ben yokum.
Bak o kadar saçma sapan değil. Üstünde çok çalıştım bu sefer. Her şey işliyor şu ana kadar. Vallahi hadi atla gidiyoruz hadi.
Var var var.
Hadi.
Şş, neymiş neymiş plan neymiş?
Hadi sen de dur. Yerinde dur. Kimseye bak planda uyma. Atla gel gel. Kitle direğe bağla direğe.
Bu altın baş ne yapıyor burada ya? Şş, sarı ne olayın ne senin?
Tamam bırak sen bırak. O, kal.
Hadi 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 hadi. İsmail ne oldu?
Vay Mecnun kardeşin de gelmiş. Çak. Laps.
Ya bırak lapsonu. Oğlum niye içeride değilsin sen?
Ya almadılar işe.
Aa, ne yapmadılar?
Almadılar, işe almadılar. Aslında ilk başta çok güzel gidiyordu. Şartlarda anlaşıyorduk ama sonra şartlar çok ağır acı, zor şartlar yani. Adam diyor ki bütün gün diyor dar alanda diyor olacaksın, dört duvar arasında olacaksın diyor. E ben dedim yani onu dedim ben benim çıkıp güneşi görmem lazım dedim. Yani ben ne öyle dedim bütün gün mahkum gibi dört alan arasında durayım dedim. Ben dedim istemiyorum bu işi dedim, çıktım.
Oh, anam, anam dertli anam.
Anan mı?
Anam.
Ana, annen.
Ne oldu ki, hayırdır?
Yattık.
Yattık mı?
Yattı plan yattı.
He.
Yattı plan.
Yattı.
Abi sen bütün planı İsmail abinin üzerine mi kurmuştun?
Hı. Yok.
Vallahi çok tebrik ederim ya. Vallahi bravo. Yemin ederim. Abim şu anı bir ölümsüz kılalım mı?
Nasıl yapacağız?
Gel bir fotoğraf çekinelim be. Ha? Şöyle ha, şu tarafa kamera.
Gelir mi?
Bir bakalım ha şöyle bir gelin. Bunu böyle mi düşündün gerçekten?
Gerçekten.
Vallahi çok güzel olmuş ya. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Next station is the terminal station.
Arkadaşlar, madem plan yatar, e ben kaçayım o zaman. Malum bugün maç var. E belki e, bir şeyler olur, erkenden gideyim ben sahaya, değil mi? Ne olur ne olmaz.
He.
E ben de okula yetişmeye çalışayım bari. Bu aralar dersler çok yoğun. Hadi eyvallah abiler.
Ee, ben benim bir işim gücüm yok hani ama benim de iş bulmam lazım değil mi?
Geleyim ben de.
Yok ya İsmail abi çok sağ ol. Ben hallederim. Hadi kolay gelsin.
Ne işiymiş ya?
Karışık mevzular Mecnun, anlatırım.
Allah. Ben lafınızı bölüyorum ama gerçekten ne yapacağımızı hiç bilmiyorum şu anda. Ne yapacağız? Ben
E, ne yapamadım? Geldik babamı bir ziyaret edelim ya. Ne yapıyor adam?
Ha, bir halini hatırını soralım, bir gönlünü hoş edelim.
Ha?
rezil oldum.
Ağzıma düşseydin ya. Şey mi acaba, dolma mı getirseydik?